Herkese iyi akşamlar diliyorum ve herkesin içindeki kendisine ait olan güce merhaba diyorum. Bu akşam içinizdeki güç sembolü olan, güç timsali olanları açığa çıkartmanızın zamanı geldi. Bununla ilgili yaptığınız çalışmalar, gördüğünüz rüyalar, kendi içinizde hissettiklerinizin bir önemi var. Kendinizi insan olanın dışında nasıl hissediyorsunuz? Siz kimsiniz? Kim olmak için doğdunuz ve ne yapmaktasınız? Bütün bu üç sorunun cevabı sizin bu dünyada aslında hangi görevli bulunduğunuzu bildiren cümlelerdir. Bunların cevabını verebilir misiniz? Kalbinize sorun, kalbinizden gelen cevaba odaklanın. Siz kimsiniz? Siz bu dünyaya niye geldiniz? Ve bu dünyada en çok neyi yaptınız ve yapmaktasınız? Bu üçünün cevabı sizin kim olduğunuzu ve ne olduğunuzu gösterir. Cevaplarınız elinizde, bunu biliyorsunuz. Sadece kim olduğunuzu kabul etmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Çünkü sizin insan bilinçleriniz, sizin zihninizde sizin neye layık olacağınızı ya da olamayacağınızı söylüyor. Bizim açımızdan sorun yok. Siz her şeye layıksınız. Sizin bilincinizin sizi yargıladığı, sizi tanımladıkları değilsiniz. Siz bizim gördüğümüz kadarıyla harika ışık varlıklar olarak dünyaya doğum yoluyla gelmeyi seçmiş olan görevlilersiniz. Ve bizler sizleri böyle algılıyoruz. Biz sizleri yaptığınız, yapmadığınız, neyi yanlış yaptığınız ya da neyi doğru yaptığınızla ilgilenenler değiliz. Bizler sizin neyi yaptığınız, nasıl yaptığınızla ilgilenenleriz. Bu sizin yanlış ya da doğru yapmanızla alakalı bir şey değil. Bu sizin içinizden geleni yapmanızla alakalı bir durum. Bu ince ayrımı fark edebiliyor musunuz? Sizin kendinize bakış açınızla bizim size bakış açımız arasında bir fark var. Biz size ne, kim ve nasıl olduğunuzla dair hiçbir fikre sahip değiliz. Ne yaptığınız, nasıl olduğunuz ve nasıl yaşadığınızla ilgili fikrimiz var. Kalpten yaşamakla zihinden yaşamak arasındaki fark bu. Sizler zihinde yaşıyorsunuz, bizler sizin kalbinizde olanı alıp algılıyoruz. Görevli olduğunuzu biliyorsunuz. Evet, doğru. Ben görevli doğdum diyebiliyorsunuz. Hatta bazılarınız şu anda 3-4 kişi buna bile inanamıyor. Çünkü kendisini hiçbir şeye layık görmüyor.
Görevli olmak aslında liyakatla ya da layık olmakla ilgili bir durum da değildir. Eğer burada bu toplantıdaysanız siz zaten görevli olarak doğmuşsunuz demektir. Yoksa evrenin sesini, evrenin dilini, evrenin söylediklerini duymazdınız. Kalbinizdeki hisleri zihninizin sesleri bastırdığı sürece ileriye adım atmakta zorlanacaksınız, biliyoruz. Ve bunu inanın ki yargılamıyoruz. Bu sizin kendi yaşam tarzınız, kendi algılayış tarzınız, biliyoruz. Sadece sizin de bunu fark etmenizi ve kendinizi olduğunuz gibi kabul etmenizi istiyoruz. Sizin kalbinizden gelen hisle zihninizden gelen ses karıştığı zaman siz bocalayan duruma düşüyorsunuz. Artık bocalama dönemleri bitti. Lütfen bunu algılayın. Kalbinizden gelen eğer size sen harika bir görevlisin ve görevli olduğun konularda gerçekten muhteşemsin diyorsa bunu kabul etme zamanınız. Ama zihne geçip de ben bu dünyada ne işe yarıyorum, ben daha şunu bile yapamadım, ben bunu halledemedim diyorsanız orada bir durun, geriye bir adım atın ve kendinize dışarıdan bakın. Buraya kadar, bu ana kadar geldiğiniz şey sizin beceriniz. Sizi buraya taşıyan şey sizin yeteneğiniz. Önce bunu takdir edin, sonra da olduğunuz şeyi kabul edin. Kalbinizdeki ses size ilerlemenizi söylüyor hep. Bunun farkındasınız, biliyoruz. Size diyor ki boş ver onu, ileriye bak. Ama zihin diyor ki hayır, bak çocukken şu olmuştu. Sen bunu da yapamadın. Sen şunda da sorumlusun. Sen hiçbir şey yapamazsın deyip duruyor ya. Siz en çok zihinde kalıyorsunuz. Zihni bırakın artık. Zihinden dışarıya çıkarak zihnin olmadığı bir alana adım atmak istiyorsanız yapacağınız şey çok basit. Ben olanım demek en büyük imzadır kendi adınıza bu dünyada. Ben olanım der misiniz lütfen kendinize? Ben sadece yalın, saf, iyiliğiyle kötülüğüyle, doğrusuyla yanlışıyla sadece olanım der misiniz lütfen kendinize? Kendinize böyle bir iyilik yapmak ister misiniz? Kendinizi sorgulamaktan kurtulup kim olduğunuzu aramaktan vazgeçmek istiyorsanız artık yapmanız gereken tek bir şey var. Kabul etmek ve kabulde durmak. Kendinizi sürekli yargılarken, yorumlarken, kendinizi sürekli olmadığınız bir şeylerin içine zorla adapte etmeye çalışırken nasıl var olabilirsiniz?
Sizin var olma sebebiniz sizin her şeyi doğru yapmanızla mı alakalı sizce? Ya da her şeyi doğru yaptığınız zaman mı makbul insansınız? Makbul insan kimdir biliyor musunuz? Yanlışıyla doğrusuyla kendisini olduğu gibi kabul edendir. Üstelik bunu dışarıdan onay beklemeden sadece kendisi kabul ettiğinde olandır. Eksik yanınız bu. Dışarıdan hep sizin kim olduğunuza dair tanık olan, sizi onaylayan birisini arıyorsunuz. Vazgeçin, öyle birisi yok. Çünkü dışarıdaki herkes de tıpkı sizin gibi kim olduğunu tanımlayamıyor. Kim olduğunu tanımlayamayan bir insanın sizin kim olduğunuzu tanımlama ihtiyacınız sadece bir yanılsamadır. Bırakın dışarıyı. Kalpte ne var? Kalbinizde kim var? Kalbinizden kim sesleniyor size? Artık lütfen ruhunuza odaklanın. Ruhsal enerjinize odaklanın. Kim olduğunuzun adımları, kim olduğunuzun sesi, kim olduğunuzun izleri kalbinizden gelen hislerde. Oraya odaklandığınızda ileriye, çok ileriye, başarı adına değil, çok para kazanmak adına değil, çok mutlu ilişkiler yaşamak adına değil, sadece salt ve yalın, mutlu, huzurlu, her şeyin kendisi olduğunu bilen insan olmak adına ilerlemenizi istiyoruz. Oraya doğru adımlar atın. Sizin dışınızdaki her şey bu simülasyon evreninin sanal versiyonlarıdır. Tek bir gerçeklik var, gerçek olmayan, o da sizsiniz. Kalbiniz gerçektir, zihniniz değil. Bedeniniz gerçek değildir, ruhunuz gerçektir. Siz hem gerçek hem de gerçek olmayanlarsınız. Siz hem sanal hem de somut olanlarsınız. Siz hem madde hem de enerji olanlarsınız. Bir tanesinin kabulüyle diğerini dışlayamazsınız. Yani ben soyut bir varlığım, ben ruhsal bir varlığım, ben spiritüel bir varlığım, ben yargı yapmayacağım, ben hep iyi şeyler hissedeceğim, ben meditasyon yapacağım, ben frekansımı yükselteceğim derseniz madde dünyanız yani bedeniniz sizi aşağı indirecek. Nasıl mı? Hastalıklarla, iflaslarla, para kaybıyla, maddesel olan olaylarla sizi yeryüzüne çekecek. Diyecek ki dur bir dakika. Sen ruh olabilirsin, sen enerji olabilirsin ama madde beden almış olan bir enerjisin. Madde dünyada yaşayan bir enerjisin ve senin kalbin ruhsal olsa da zihnin dünyasal. Burayı da dengelemek zorundasın.
Sizin için bu sefer maddesel dünyada sorunlar yaratılacaktır. Kim olduğunuzu daima hatırlamanız adına. Bu size sorulan siz kimsiniz sorusunun altında siz hep şunu arıyorsunuz. Benim ruhsal kimliğim kim? Ya da ruhsal kimliğim ne? Hayır, biz bunu sormuyoruz. Siz dünyada insan olarak varsanız bizim sorduğumuz soru çok basit. Sen kimsin derken sana sadece ruhsallığını sormuyoruz ki. Sana bütün olarak kim olduğunu soruyoruz. Sen madde dünyada kimsin? Sen ruhsal dünyada kimsin? Sen ikisinin birleşiminde olan hangi kimsin? Bunun cevabını bulman gerekiyor. Sen bir babasın, sen bir annesin, sen bir erkeksin, sen bir kadınsın. Sen para kazanmak zorunda olan bir canlısın. Sen frekansını yüksek tutup farkındalıkta yaşamak zorunda olan ruhsal bir varlıksın aynı zamanda. İkisini bir etmek zorundasın. Birinden birini yükseltip diğerini yok sayamazsın. Maddesel dünyanı unutmaya çalışamazsın. Maddesel dünyayı unutmayı sırf size çok acı deneyimler yaşatmış olduğu için istiyorsunuz. Maddesel dünya acı deneyimlerden oluşmaz. Maddesel dünya sadece dünyadaki insanların yaşayacağı deneyimlerden oluşur. Aslında 3-5 konunuz var. Nedir bunlar? Para kaybı, ilişkideki partner kaybı, acılar, yokluklar. En çok bu ikisi sizi zorlar. Onun dışında zorlandığınız bir konu var mı? İlişkiler mi? Evet, en büyük probleminiz. Kadın ve erkek ilişkileri. Ama kökenine baktığınızda madde ve ruh ilişkisi. Siz ikiyi bir edemediğinizde enerji ve maddeyi ruhsal alandan çıkıp madde planda eril ve dişil prensipleri de bir edemiyorsunuz. Hangi bedendesiniz? Kadın, erkek? Evet. Hangi kutbiyettesiniz? Diri, dişil ve eril? Evet. Peki, dünyadaki probleminiz neden kaynaklı? İkisini bir edememekten. Ama siz burada bu akşam olanlar hep ruhsallık, hep spiritüel yolda yolculuk yapmak isterseniz madde tarafı inkar etmiş ve onu yok saymış olacaksınız. Peki sizin kalbinizdeki esaret zincirlerinizin sebebi ne? Dünyada yaşarken ruhsallığın en üst boyutlarına ulaşmak mı? Yanılıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Sizin ruhsallığın en yüksek boyutlarına ulaşmak gibi bir amacınız hiçbir zaman olmadı. Size hedef olarak gösterilen bu olabilir, evet.
Ama şuna bir bakın. Siz madde dünyanın maddesel insan tasarımlarının içinde olan ruhsal enerjilersiniz. Peki sizin bu ruhsal kimliğiniz gerçekten çok ihtiyaç duyuyor mu bir insana bağlı olarak ruhsal tekamül yolunda ilerlemeye ya da aydınlanmaya ulaşmaya? Size bir sır verelim. Sizin ruhunuz, sizin insan bilincinizin farkındalıkla uyanarak ya da uyanışa geçerek ulaşabileceği en üst noktanın daha da üstünde bir ruh varlık. Düşünsenize, sizin burada hedeflediğinizin çok çok üstünde olan bir enerji varlık. Neden dünyaya insan olarak bağlanıp tekrar aynı sürece girmek istiyor? Ve üstelik sizin ulaşacağınız en üst frekans onun titreştiği frekansın çok çok altında olacak. Bunu da bir düşünün. Sizce gerçekten sizin ruhunuzun amacı bu dünyada ruhsal olarak frekansınızı yükseltmek mi? Yani kahve içmediğinizde, gül kokusu kokladığınızda ya da düzenli meditasyon yaptığınızda, et yemediğinizde sizin enerjinizin yükselmesine gerçekten ruhunuzun ihtiyacı var mı? Yanlış yerden hep bakıyorsunuz olaya. Her zaman olayın özünü kaçırıyorsunuz. Sizin ruhunuz bu dünyaya neden bir insan bedeninde bağlanmak istedi? Deneyimler yaşamak için, değil mi? Güzel. Peki bu deneyimlerden elde ettiği ne olacaktı? Sadece maddesel dünyada bir şey nasıl deneyimlenir, nasıl yaşanır, ne hissedilir? Aslında konu bu kadar basitti ama siz gittikçe karmaşıklaştırdınız. Siz gittikçe dolanıklaştırdınız ve sizi etkileyen insanlar, sizi etkileyen sistemler, sizi etkileyen öğretiler oluştu dünyada. Çünkü siz özünüzün gerçek amacını unuttunuz. Onu kaçırdınız ve konu tamamen başka bir noktaya geldi. Amaç sizin ruhunuzun tekamül etmesi değil. Amaç sizin tekamül etmekten umduğunuz, atıyorum 1000 frekans bir titreşimse yükselmek adına ruhunuzun, sizin ruhunuz zaten 2000'de titreşirken geldi buraya. Siz 1000'e ulaşmaya çalışıyorsunuz. Çok özür diliyorum. Siz gerçekten çılgın insanlarsınız. Ruhunuzun aydınlığının farkında bile değilsiniz. Öğretilerin içine hapsoldunuz ve tamamen kendinizi sistemlere bıraktınız. Ve yargı yapma derken spiritüel öğretiler en çok yargıyı kendinize yaptınız. Kendinizi yargıladınız. Ben başaramıyorum, ben şunu yapamıyorum, ben bunu yapamıyorum diye.
Sizin ruhunuz bu dünyaya bağlandığında, buraya geldiğinde amacı bir şey yapmak ya da yapmamak değildi. Sadece yaşamak ve yaşamdan anladıklarını kendisine deneyim bilgisi olarak katmak ve yaşamsal anlayışları elde etmekti. Şimdi baktığımızda olduğu halin çok ötesinde olan insanların hala küçük bir ruh kalıbında sıkışmış insan bedeninin dürtüleriyle çırpındığını görüyoruz. Kalbiniz diyoruz, içimizden gelen hisler diyoruz, en doğruları onlar söyler diyoruz. Kabul ediyorsunuz ama kabul ettiğiniz yer zihniniz. Bazen kalbinizden onaylıyorsunuz, farkındayız ama 2 dakika sonra unutuyorsunuz. Ve ertesi gün sabah alarm çaldığı anda, siz dünyaya uyandığınız anda yine dünyasal koşturmacalar, iş, güç, yapmanız gerekenler, arada bir ruhsal bilgileri hatırlamak, ben farkındalığa ulaşmalıyım, buna farklı farklı bir gözle bakmalıyım derken bir anda ruhunuz gene maddeye dönüyor. Neden biliyor musunuz? Sizler buradasınız ya bu akşam, bunları duyuyorsunuz ya, en çok bilgiyi siz almalısınız. Neden? Çünkü ihtiyaç duyduğunuz şey bu. Maddesel dünyadan özgürleşmek değildir amacınız. Sizin amacınız ruhsal dünyadan özgürleşmek. Spiritüel bilgilerden özgürleşmeniz gerekiyor. Kalıplardan özgürleşmeniz gerekiyor. Kim olduğunuzu size renk skalaları ya da çakra ölçen birçok alet veya pandüller, sarkaçlar öğretemez. Sizin kim olduğunuzu bilmediğiniz sürece siz sadece diğer rehberlerin peşinde olan, onlara uymuş olan varlıklar olarak kalırsınız. İlerlemek mi? Mümkün değil. Özgür olmadığınız sürece, birilerinden medet ummadığınız sürece özgür olamazsınız sizler. Zihninizi özgürleştiremiyorsunuz. Sizin zihniniz çok tutsak. Önce orayı temizlemeniz lazım. Siz burada bu akşam olan herkes o kadar özelsiniz ki hiç farkında değilsiniz. Ve bizler her ay bu toplantılarla birlikte sizlerle kalpten kalbe ve tepe çakranızdan enerji bağıyla birliği ve bütünlüğü size hissettirmeye çalışıyorsunuz. Hissediyorsunuz, biliyoruz. Ama bir gün, iki gün, üçüncü gün okul taksiti, benzin parası, market alışverişi, o bana şunu dedi, ben şunu giymek zorunda mıyım, ben şöyle mi olmak zorundayımla ilgili kendi zihinsel sorularınızla yine dünyanın insanı oluyorsunuz. Dünyanın insanı olmanız çok güzel bir şey. Asla yargılanan ya da zararlı bulduğumuz bir şey değil bu. Siz çünkü dünya insanısınız. Bu çok normal. Düşüneceksiniz.
Maddiyatınızı da düşüneceksiniz. Ne giyeceğinizi de düşüneceksiniz. Akşama ne pişireceğinizi de düşüneceksiniz. Ya da nasıl para kazanırımı da düşüneceksiniz. Evet. Bizim söylediğimiz şey kendinize yaptığınız iki yüzlükten kurtulmak. Yani sabah alarmla birlikte maddesel insan olup boş vakitlerde farkındalığınızı ve ruhsallığı düşünmekle siz bir olamazsınız. Siz parayı düşünürken de ruhsal olduğunuzu bilmek durumundasınız. Ve o dönemlerde şunu demek zorundasınız. Evet, ben dünyada maddesel bir insanım. Maddesel bir dünyada yaşıyorum. Doğru. Ama bunu seçen birisi var. Ben onun sadece rol arkadaşıyım ve buradayım. Ve onun istediği olacak. O halde ben her şeyi özdiyama ya da ruhuma bırakıyorum diyeceksiniz. Bunu kalpten diyebildiğiniz anda siz dünya ile ruhu, yani maddeyle enerjiyi, dünya ile ruhsal varlığı birleştirmiş olacaksınız. Kalbinizden kalbinize bir yolculuk, haberiniz olsun. Ama siz hep kalpten zihinden, zihinden kalbe gidip geliyorsunuz. Zikzaklarla ilerleyemezsiniz. İki tane paralel doğrunuz var. İki tane paralel doğrunun kesiştiği bir noktasınız siz. İkiyi bir etmek durumundasınız. Şimdi kalbinizdeki seslerin ne dediğini biliyorum. Söylediklerimi onaylıyorsunuz, evet. Ama zihin de bir yandan çalışıyor. Ben haksız mıyım? Hayır, haksız değilsin, doğru. Çok haklısın. Ama o haksızlığı yaratan kim? Hangi zihin parçan? Hangi kalpten gelen mesajı alamıyor senin zihnin? Bunlara bakar mısın lütfen? Senden tek ricam var. Kendini olduğun gibi kabul et ve artık kendini çok fazla kurcalama. Her kim isen o olarak bu noktaya geldin. Burada beni duyuyorsun. Eğer buradaysan senin artık kendini irdelemene gerek yok. Sadece sana bir şey söyleyeceğim. Benimle birlikte yaşa gitsin. Ben kim miyim? Ben arkadaşım. Ve ben senin arkadaşın olarak seninle birlikte burada senin sana olan katkını sağlamlaştırmak adına konuşuyorum. Benimle işbirliği yapmak zorunda değilsin. Sen kendinle işbirliği yapmak zorunda olansın. Ben sana destek olmayı seçen, sana rehberlik sunmaya gelenim. Ya benimle ilerlersin ya da kendinle savaşıp durursun ve dünyadan sadece kendisiyle bütünleşememiş bir insanın frekansını dünyaya bırakarak gidersin. Seçim senin. Korku vermek adına söylemedim. Neler olabileceğini anlatmak adına söyledim. Benim için ve evren için sen savaşan halinle de makbulsün. Sadece maddesel tasarımda korkuları ve kaygıları olan halinle de makbulsün.
Arada bir farkındalığını kullanan olarak da makbulsün ve sen benim için ve evren için sadece olduğun halinle makbulsün. Tercih senin. Biz değiliz seni yargılayan ve yorumlayan. Senin kendi zihnin bütün, bütün gün ve bütün her şeyde seni yargılayıp yorumlayan. Sen kimsen ben seni öyle görürüm. Sen kendini kim olduğunu bilerek gördüğünde sevmeyebilirsin. Ama ben seni, senin bana tanıttığın halinle de bağrıma basarım. Çünkü ben senin olma halinde deneyimlemeyi ve senin olma halini gözlemlemeyi ve senin olma halinden bana gelen bilgileri seviyorum. Ben senin her halini seviyorum. Ben senden senin her halini sevmeni istiyorum. Sadece istediğim tek bir şey var. Kendini madde ve ruh olarak kabul etmen. Onun dışında her şey hikaye. Şimdilik sizlere iyi akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın ve kendinizi sadece olduğunuz halinizle lütfen kabul edin.